Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? <laughs> Keyfiniz yerinde mi? Bugün Üsküdar sahilde ufak bir yürüyüşe çıktım ve şu martıların bataryalarını gece değiştiriyorlarmış. Ben şok. Ben bunu güneş enerjisiyle falan çalışıyor zannediyordum ama öğrenmenin yaşı yok arkadaşlar. Bugün de bunu öğrendik. Bugün bir tweet gördüm. Ee, Kızılderililerin bir atasözü varmış. Diyor ki mealen, e, beni yargılamak için önce benim giydiğim ayakkabıları giy. Benim yürüdüğüm yollardan yürü. Benim takıldığım taşlara takıl ve düş. Benim gibi ayağa kalk. Sonra aynı yolu tekrar yürü. İşte ancak o zaman beni yargılayabilirsin gibi bir sözleri varmış. Ve bu tabii ki bende bir e, kıssayı çağrıştırdı. <laughs> Biliyorsunuz Onur Caniko'nun nöronları sürekli birbirlerini ateşlerler. Rivayet odur ki Abdülkadir Geylani bir gün talebeleriyle yolda yürürken yol kenarında sızıp kalmış bir tane berduş bunları görmüş. Sonra bunlara musallat olmuş. Çevirmiş bunları. Demiş ki ya şeyh, cevap ver bakayım. Allah kadir midir değil midir? Abdülkadir Geylani gülümsemiş, demiş ki kadirdir. Sarhoş o berduş ikinci defa sormuş. Demiş ki ey şeyh, Allah kadir midir değil midir? Abdülkadir Geylani yine gülümsemiş, demiş ki kadirdir. Sarhoş aynı soruyu üçüncü defa sormuş. Demiş ki Allah kadir midir değil midir? Şeyh bu defa ağlamaya başlamış. Gözyaşlarına boğulmuş. Allah'ım saçlarım saçlarım. Şeyh bu defa gözyaşlarına boğulmuş. Demiş ki kadirdir, kadirdir, kadirdir. Sonra secdeye kapanmış. Talebelerine demiş ki götürün bu adamı. İzzetle ikramda bulunun. Rahat ettirin bu adamı işte demiş. Talebeleri hiçbir şey anlamamış. Yani demiş ki ya şeyh ne oluyor? <laughs> What's going on demiş şeyhe. Sonra şeyh ilim meclisine toplamış bunları. Demiş ki adam ilkinde şunu sordu. Allah beni affetmeye kadirdir. Ben de gülümsedim. Evet kadirdir dedim. Sonra ikincisinde dedi ki beni senin konumuna getirmeye kadir midir? Ben de kadirdir dedim. Adam üçüncüsünde dedi ki Allah seni benim konumuma getirmeye kadir midir? Ben o zaman korkuya kapıldım. Kadirdir, kadirdir, kadirdir dedim ve secdeye kapandım. Yani kıssadan ise düşmez kalkmaz bir Allah arkadaşlar. Kimsenin hayatını kimseye yargılamak düşmez.